Soruyorum. İnsanları kendine, mezhebine, cemaatine, tarikatine çağıran mı? İnsanları beşere, bir takım beşer veya beşeri oluşumlara çağıran sizler mi sapıksınız, yoksa yalnız tek Allah'a çağıran ve tek Allah'a kulluk edilmesine çağıran biz mi sapığız? Allah'ın yarattıklarına, yaratıklara, eşyaya, bir takım putlaştırılmış varlıklara kulluk edenler mi yoksa yalnız Allah'a kulluk edenler mi sapık? Yani Kur'an'da İbrahim Aleyhisselam'ın İbrahim Aleyhisselam'ın kırdığı putlardan bahseden üç, üç çeşit put var. Bir çeşit değil ki, temasil var, esnamen var, evsanen var. Üç çeşit put var. İbrahim Aleyhisselam'ın kırdığı put sadece helvadan, taştan yapılan put değildi. O da vardı. Atalardan gelen yalan yanlış putlaştırılan inançlar da vardı. Şimdi siz bir takım putlara tapıyorsunuz. Putlaştırılan varlıklara tapıyorsunuz. Bir insana Allah'a ait niteliği isnat ettiğiniz zaman o da sizin putunuz oluyor. İbrahim'in kırdığı putlardan biri de buydu. Siz sadece İbrahim taştan putlar kırdı zannediyorsunuz. Kendilerinizin de bir takım putlara taptığınızın farkında değilsiniz. Şimdi tek Allah'a kulluk eden mi? Tek Allah'a kulluğun kriteri neydi? Zümer suresi iki, Hud suresi bir iki mesela. Her zaman bu ayetleri örnek veririm ki kolay anlaşılır. Yalnız Allah'ın kitabına uymaktı tek Allah'a kulluk. Başka kaynaklara uyarsan başkalarına kulluk edersin. Tevbe suresi otuz bire göre ilim ve din adamlarını kendilerine Rab edinirsin ve onlara kulluk etmiş olursun. Biz tek Allah'a kulluk ediyoruz. Çünkü sadece Kur'an'a uyuyoruz. Kur'an'ın yanına nokta bile kabul etmiyoruz biz. İlah kavramını bilmediğiniz için birçok ilahınız var. Size yol gösterici olarak Allah yetmediği için size yol gösterenler de o mezhep imamları, şeyhler de sizin ilahınız. Şefaatçi edindikleriniz de sizin ilahınız. Dualarda aracı koyduklarınız da sizin ilahınız. Türbelerden medet bekledikleriniz de sizin ilahınız. Kusursuzluk isnat ettikleriniz, Şeyhleriniz, velileriniz, Allah dostlarınız diye uydurduklarınız da sizin ilahınız. Kur'an'ın tanımına göre diyorum. Önce ilah tanımını bilmek lazım. La ilahe illallah diyerek, Allah'tan başka ilah yoktur diyerek kurtulacağınızı zannetmeyin. Allah'tan başka ilah yoktur demek, önce la demek, bütün ilahları din adına, bütün otoriteleri reddetmek, ondan sonra illallah, sadece Allah'ı koymak demektir. Siz la ilah ediyorsunuz, bütün ilahları red, temizliyorsunuz. Ondan sonra illallah deyip sadece Allah'ı koyuyorsunuz. Kur'an'ı koyuyorsunuz daha doğrusu. Ondan sonra yanına yine birçok kaynaklar koyuyorsunuz boşuna. La ilahe illa illallah söyleminiz lafta kalıyor. Şimdi biz hiçbir şekilde Allah'a özgü nitelikleri başkalarına isnat etmeden tek Allah'a kulluk eden biz mi sapığız, yoksa birçok ilahı olan sizler mi sapıksınız? Hangimiz sapığız? Biz dinimizi yalnız Allah'a özgü kılıyoruz. Allah'a halis kılıyoruz. Yani Zümer, Zümer suresi ikinci ayet, üçüncü ayet, on bir ve on dördüncü ayetler özellikle bu konunun önemine vurgu yapar. Allah'ın kitabı dışında dine bir nokta dahi ilave etmiyoruz. Ve dini Allah'a halis kılıyoruz. Şimdi dini Allah'a halis kılan biz mi sapığız, yoksa tabiri caizse dinini kokteyle çeviren siz mi sapıksınız? Allah'ın boyasıyla boyanan biz mi sapık oluyoruz? Bakara yüz otuz sekiz. Yoksa şeyhlerin, velilerin, bir takım mollaların, mezhep imamlarının boyasıyla, boyalarıyla boyanan siz mi sapıksınız? Allah'ın ipine sarılan biz mi sapığız? Yoksa şeyhinin ipine sarılan sizler mi sapıksınız? Ali İmran suresi yüz üç. Allah'ın ipine sarılın. Bakara yüz otuz sekiz. Allah'ın boyasıyla boyanıp sadece Allah'a kulluk etmiş olun. Bakara iki yüz elli altı. Allah'ın kulpuna tutunan bizler, Allah'ın ipine sarılan bizler, Allah'ın boyasıyla boyanan bizler sapığız. Şeyhinin ipine tutunan, mezhep imamının, mollasının, ima, e, aliminin, velisinin uydurduğu Allah dostunun boyasıyla boyanan Sizler doğru yoldasınız, öyle mi? İnsanların hevalarıyla hareket eden, insanların hevasıyla uydurduğu, tabiri caizse Muhammed Aleyhisselam'ın vefatından sonra e, bir kar topu olan, fakat insanların hevalarıyla uydurduklarıyla bir çığa dönüşen dini din olarak kabul eden ve onlarla hükmeden sizler doğru yoldasınız güya. Fakat biz sadece Allah'ın indirdiğiyle hükmederiz. Allah'ın indirdiğiyle hükmetmeyen kafirdir, fasıktır, zalimdir diyen Maide kırk dört, kırk beş, kırk yedinci ayetler. Yani biz diyoruz ki Allah'ın hükmüyle hükmetmeyen kafirdir, fasıktır, zalimdir. Sizler ne yapıyorsunuz? Allah'ın indirdiğiyle hükmetmiyorsunuz. Atalarınızın yücelttiği varlıkların koyduğu hükümlerle hükmediyorsunuz. Sizin abdestinizi, orucunuzu, kriterlerini, yaptığınız ibadetlerin kriterlerini Allah belirlemiyor. Allah belirlemiyor. Atalarınız belirliyor. Abdest diyorsunuz. Birine göre kan abdesti bozuyor, diğerine göre bozmuyor. Oruç diyorsunuz. Birinize göre kadınlar özel hallerinde oruç tutabiliyor. Birine göre tutulamıyor. Birine göre yok kusmak orucu bozuyor, öbürüne göre bozmuyor. Birine göre sakız çiğnemek, iğne olmak, birinize göre orucu bozuyor, birinize göre bozmuyor. Yani Allah'ın indirdiğiyle hükmeden biz sapığız da kokteyle çevirdiğiniz dinle, insanların hevasıyla hükmedilen dininizle siz doğru yoldasınız, öyle mi? Birçok aracı, kurtarıcı, yardımcı edinenler sizler. Birçok şefaatçiler edinmişsiniz. Dininize göre birçok şefaatçileriniz var. Allah ile aranıza koyduğunuz veli diye, Allah dostu diye koyduğunuz birçok şeyh diye koyduğunuz, gavs, kutup diye koyduğunuz birçok aracılar var. Türbelerden medet bekliyorsunuz. Yol gösterici olarak kendinize yol gösterici olarak kabul ettiğiniz mezhepleriniz var aracı olarak. Siz doğru yoldasınız.
Fakat biz Allah ile aramıza aracı koymuyoruz. Allah bize şah damarımızdan yakın. Kaf suresi on altı. Biz Allah'tan başka şefaatçi edinmeyiz. Zümer suresi kırk üç kırk dört. Biz dualarımızda kesinlikle aracı edinmeyiz. Cin suresi on sekiz. Ahkaf suresi beş. Ölülerden yardım istemeyiz. Onların bize hiçbir faydası olmaz çünkü. Şimdi biz sapık oluyoruz. Siz doğru yolda oluyorsunuz, öyle mi? Allah'ın bize yettiği biz. Allah yeter diyoruz. Yol gösterici olarak Allah yeter. Hesap görücü olarak Allah yeter. Size hesap görücü olarak Allah yetmiyor. Hesap günü birçok otoriteler uyduruyorsunuz. Sizi kurtaracak otoriteler. Size hesap görücü olarak Allah yetmiyor. Yol gösterici olarak Allah yetmiyor size. Allah'ın gösterdiği yol size yetmiyor. Yardımcı, kurtarıcı olarak Allah size yetmiyor. Birçok yardımcılar, kurtarıcılar uydurmuşsunuz. Siz doğru yoldasınız. Biz diyoruz ki yol gösterici olarak bize Allah yeter. Hesap görücü olarak Allah yeter. Şefaatçi olarak Allah yeter. Yardımcı olarak Allah yeter. Bize her türlü Allah yeter diyoruz. Siz doğru yoldasınız. Biz sapık, sapıtmışız. Öyle mi?